La de. La de. Kardeşime söyleyeyim. La diyeceksin. Sonra Allah Hızır Aleyhisselam ne dedi? Ya Musa, bu çocuk yerine Allah bu adama hayırlı bir evlat verecek. O da illadır ha. Bak la ilahe illa. La hayır. Zekat veriyoruz, malın kirini atıyoruz, temizliyoruz, pisliklerden arınıyoruz. Yani şu var yani korkmayın yani ilahlardan korkmayın. Kahramanlık da yapmayın ama. Yani riyakarlık yaparsanız iman tehlikeye girer. Allah için yap, Allah için sev. Efendimiz diyor ya, el hubbu lillah, el buğzu lillah. Sevgi de muhabbet de Allah için olursa Allah kuluna yardım ediyor ha. İşte kimileri korkuyu ilah edilmiş. Korkunuzu Allah'a verirseniz korkunun efendisi olursunuz. Korkunuzu insana verirseniz korkunun ilahı. Kemalizmle, apoizmden korkmayın. Bir Türklerin, Türkiye için konuşuyorum. Maoizm'de, Lenin'de, Stalin'de bir puttur. Türkiye'de iki tane büyük put var. Yani insani serok put olarak. Putun şirkin çeşitleri çoktur. Kanun koyuculukta şirk vardır. Seroklukta şirk vardır. Siz çocuğunuzu Bakara 165 Yüce Allah kadar veya Allah'tan çok severseniz o çocuk ilah olur. Allah olmaz. İşte ilah o demektir. Neyi Allah'tan çok sevip değer önem verirsen o şey ilah olur. Belki o şey halal bile olsa. Sevmeyeceksin. Seveceksin, Allah kadar Allah'tan çok sevmeyeceksin. Hazreti İbrahim Allah'a kurban etti evladını. Yüce Allah her şeyden çok sevdi. Allah oğlunu ona geri verdi. Saffat 100-109 kurban etti ya. Mesela budur işte. Biz bunun farkında, bu bilinçti. Bak bilgi ayrıdır, bir de bilinç. Bilinç şuurdur, şuur. Onun farkında olmak, onu pratiğe eyleme dökebilmek önemlidir ha. Bize hep korku ilah olmuş. Adam demek Kürt'üm. Kardeşim sen Kürtsen, sen Kürtlere uymak gibi bir lüksün yoktur. Uyarsan öbür tarafta sevdiğine haşer olsun. İsra 71. Kıyamet günü insanları seroklarıyla, önderleriyle çağıracağım. O gün kıyamet günü 100 saf olmayacak. 60 saf ümmeti Muhammed'dir. 40 saf diğer ümmetlerdir. Adamlar kalkıp seroklarına lanet getirecekler. İsim geçmez, isim önemli değildir. Mao olur, Lenin olur, Stalin olur, Karl Marx olur, Kemo olur, Apo olur. Kemo da Apo şu anda bir put haline gelmiş. İlah Allah demek değildir ha. İlah Allah demek olsa haşa Allah hayırdır. La ilahe haşa Allah hayır mı oluyor? La ilahe. Bütün ilahları reddettim. İlla Allah tek ilah. Ya ölecekseniz Allah için ölün. Mesela bu. Mesela biz Şafii'ler namazda ve cehdde okuyoruz. En'am 79. Diyor ki inni ve cehtü.
Veciye, gönlümü çevirdim. Yüzümü çevirdim, gönlümü attım. Ve veciye. Lillezi, ona ki, o da kim? Fetere semavati vel ard. Göğü ve yeri yoktan var edene gönlümü çevirdim. Kalbimi yönelttim. Sevgimi verdim. Bak, sevgi Allah'a veriyor. La şerike lehu.
Vel erden hanifen muslimen.
Ve ben ene mine müslimin. La şerike lehu. Ben Allah'a şirk ortak koşmam. Ve bizadeki ümmeti ve ene evvelü müslümün. Enam 162 163. Ben belki dedim karıştıysa benden kaynaklanıyor. Ha. Ayet Enam 79 162 163'ü de okuyorum. Kul de ki inne gerçekten selate ve nusuki ve mehyaye ve memati. De ki namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm. Çünkü niçin diyor namaz? Namaz en büyük ibadettir o yüzden. Namaz en büyük ibadettir. Namazım, ibadetlerim, hayatım, ölümüm Allah içindir. La şerike lehu. Ben Allah'a şirk ortak koşmayacağım. Ve bizadike umirtu. Ve ben bununla emroldum zaten. Ena evvelu Müslümün. Müslümana iki Müslüman olmakla emroldum. Bu da Müslümanın andıdır ha. Mesela bu. Allah'a şirk koş, çünkü Allah'a şirk koşarsanız bütün ameller çöpe gidiyor ha. Allah nerede söylüyor? Zümer 68. Zümer 68'de söylüyor. Zümer 68'de söylüyor. Eğer şirk koşarsanız bütün ameller Enam 84'ten 88'e kadar da geçiyor. Hatta Allah peygamberlere bile söylüyor ha. Diyor siz şirk koşarsanız sizin de amelinizi çöpe atarım yani. Biz sizden mayın, ha dediler özgürlük, özgürlük, özgürlük. Mayın hendek. Dediler benim halkım, benim halkım. Ha buyurun halkını ne hale getirdin. Bak yalanları çıkıyor ortaya. Biz size, bak biz size, ben
Yalanlar değil hoca. Sen bir insanın özgür iradesini gasp ediyorsun Ramazan.
dinle yok. Ben tarafsız konuşuyorum. Özgürsünüz, konuşabilirsiniz.
Sen tarafsız konuşmuyorsun.
Evet ben tarafsız.
Sen radikal İslamcı konuşuyorsun.
Yok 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 ben tarafsız konuşuyorum.
Sen demokratik konfederalizmin ne anlama geldiğini bilir misin?
Yok yok yok. Demokrasi ne demek? Demos halk. Yunanca'dır. Demos halk demek Yunanca.
Emin ol ki Müslümanlar Yunan bile olamıyor.
Greek, Helen kültürü. Yok arkadaş konuşabilir, özgürdür. Bırakın konuşabilir. Ben bitireyim sonra.
Her insan kendi ilahi gibi konuşamaz.
Demokrasi ne demektir?
Demokrasi bak, sen demokrasi yanlış çözümlüyorsun.
Şiiri yok. Ne demektir? Kısa kısa.
Demokrasi sen yanlış çözümlüyorsun.
Ne demektir?
Bak bir dinle, ben sana dinliyorum. Demokrasi senin şu anki liderliğine, tamam mı? Dik demokrasi olabilir. Ama komünizmde demokratik konfederalizm.
Estağfurullah. Estağfurullah. Demokrasi ne demek, ne demek?
Demokrasi senin dininde haram olabilir.
Buyurun abi sen kusura bakma, bak ben sana söylüyorum. Nefsim yedi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki Rabbim benim şahidimdir. Eğer ben yalan atıyorsam Allah'ın laneti benim boynuma olsun. Sen atıyorsan senin boynuna olsun.
Ben de boşaltım, tamam.
Çünkü niye? Ağır bir şey Kur'an'da ayettir.
Yok yok, sıkıntı yok.
Lanetleşerek yemin. Arkadaş konuşabilir, özgürdür. Ama arkadaş bilmiyor ha.
Ben senden iyi biliyorum.
Ezbercidir.
Ben senden iyi biliyorum.
Söyle edemez.
Ben senden iyi biliyorum.
Hocam Müslümandır, İslamiyet'i anlatıyor.
Sosyalistle İslam'ın alakası. Bak biz burada provokasyon değil. Burada apoizmi çözümlemek için büyük bir beyne sahip olması lazım. Apoizmi çözümleyemez.
Sanat ve edebiyatta Kürt aydınlanması, özgür yaşamla diyaloglar. Sanat ve edebiyatta Kürt aydınlanması, özgür yaşamdan diyaloglar, Sümer Rahip Devleti'nden demokratik uygarlığa doğru. Ne diyor? Gökteki Tanrı'yla savaştım, yarı Tanrı oldum. Gökteki Tanrı Kürtleri şaşırtıyor. Öfkenizden, dilinizden geberin, kaynakta geçiyor. Ben burada 7 yılda söyledim. Benim Kürt'te de problemim yok. Kürtler baş tacıdır ama Apoizmle problemim var.
Peki Nietzsche ne diyor?
Puttur, puttur, puttur. Apoizm diyor ki İslam ütopyadır. Cennet hayaldir. Nerede geçiyor? Sümer Rahip Devleti'nden demokratik uygarlığa doğru. Cennet cehennem diyor ütopya. Ütopya Yunanca demektir. Arkadaş ezber konuşuyor.
Ben sana biraz bak.
Şakşakçıdır.
Sen ona diyorsan o zaman sen Nietzsche'yi de çözümleyeceksin.
Ütopya hayal demek diyor. Cennet yok. Diyor ki İslam, diyor İslam, İslam.
Nietzsche de diyor ki bak hoca.
Diyor bitireyim, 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 bitireyim.
Usta lafını bitirsin hele.
Diyor ki İslam,
Biz de İslam konuşuyoruz zaten.
Hocam sen Nietzsche'nin ateist olduğunu bilmiyorsun ha.
Hocam siz devam edin hocam, siz
Nietzsche ateist değil.
sen bilmiyorsun ha.
devam edin.
Git oku gel.
Bak sen bilmiyorsun, ezbere konuşuyorsun.
Hocam senin dediğin o felsefenin Demokrasi olarak tartışma istemiyor.
Abi bir şey.
Arkadaşlar burası cami bahçesi. Olay siyasi oraya dönüyor.
Abi hayırlı günler.
Lütfen dağılalım. Teşekkürler.
Abi hayırlı günler. Teşekkür ederim.
Tamam.